İstanbul, fetihle müjdelenen, çağ kapatıp yepyeni bir çağ açan kadim şehir. Güzelliğiyle dillere destan dünyanın başkenti. Ve bu şehri çevreleyen surların öte yanında tarihle yoğrulmuş ve güzelliklerini günümüze kadar saklamayı başarmış Zeytinburnu. Eski dönemlerde burada bulunan zeytinliklerden ismini alan Zeytinburnu, birçok uygarlık ve imparatorluğa ev sahipliği yapmış tarihi bir kent. Denizi, surları, tarihi, yemyeşil parkları, meydanları ve güler yüzlü insanlarıyla Zeytinburnu size mutluluk vaat ediyor. 300 bine yaklaşan nüfusuyla Zeytinburnu'nda modern yaşamla tarih iç içe geçmiş durumda. Burada hangi sokakta gezerseniz gezin karşınıza mutlaka bir tarih çıkacaktır. Merkez Efendi Türbesi ve Tekkesi, 14 dönüm alan üzerine kurulmuş Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi, dini ve kültürel özellikleriyle Meryem Ana Manastırı, İstanbul'un en eski mezarlıklarından Kozlu Mezarlığı, İstanbul'un manevi sahiplerinden Seyit Nizam Türbesi, tarihi ve kültürüyle Yenikapı Mevlevihanesi, Zeytinburnu'ndaki kardeşliğin simgelerinden Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi, İstanbul'un ilk Türk Camisi Kazlıçeşme Fatih Camii, farklı renklerin bir araya geldiği 15 Temmuz Meydanı. 13 mahallenin her sokağında farklı kültürlerden, farklı yörelerden çıkıp gelmiş insanlara rastlarsınız. Burada herkes dosttur, kardeştir.
Sevgili Tikencilerli hemşehrilerim, Zeytinburnumuz Türkiye'mizin 7 bölgesinden, İstanbul dahil 81 vilayetinden gelen kardeşlerimizin kurmuş olduğu bir ilçedir. Aynı zamanda Zeytinburnumuz Balkanlardan ve Türk dünyasından gelen kardeşlerimizin de yerleşmiş olduğu bir ilçedir. Arzu ettik ki sizlerin Annelerinizin, babalarınızın, atalarınızın doğdukları coğrafyayı, yerel kültürümüzü ve yerel zenginliklerimizi daha yakından tanıyalım, çocuklarımıza da tanıtalım. Zeytinburnumuzun en önemli zenginliği sizlersiniz. Zeytinburnu'nun kültürüne, ülkemizin kültürüne katkı verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Köyümüz 260 haneden ibaret 4 mahallesi var. Bundan sonra bu kuruluşu Osmanlı dönemine dayanıyor. Bu dönemde buraya gelen göçmenler geldiği zaman burası bir tikenlikmiş. Bundan dolayı köyün ismi Tikence olarak geçiyor. Nüfus memuru Laz olduğu için o zaman harf şeysinden ikinci bir şeyde kayıtlarda Dikence olarak yazıyor. Mühürümüz de Tikence'dir. Nüfusumuz şu anda 350. Gurbette olan %80, 4 ile 5 bin vardır. Köyümüzün alanı 3600 dönüm. Halkımız da fındıkla geçiniyor, emeklilik. Köyümüzün yaşlılık oranı %90.
Giresun ili Espiye ilçesine bağlı bir Karadeniz köyü. İşte burası Tikence köyü. Zamanında dikenli, çalılık ve ormanlık bir arazi üzerine kurulmuş. Köy ismini de bu özelliklerden almış. Şimdilerde ise her taraf fındık bahçeleriyle kaplı. Köylülerin geçim kaynağı fındığa dayalı.
İşte yanmazsa fındığı oluyor. Yanarsa bu sene de yanmadı. İyi havalar. Ya don olmadı. Fındığı oluyor. Başka mahsulü de yok yani.
Mısır, fasulye ve lahana ise bahçeleri süslemekte. Besi hayvancılığı yapan ailelerin ekonomiye katkısı da var tabii. Espiye ilçe merkezine uzaklığı 11 kilometre bu şirin köyün. Doğusundaki tepeler kadar yüksek batısındaki tepelerde. Yemyeşil fındık ağaçlarıyla berekete kavuşmuş bu tepeler. O kadar yüksektir ki yol boyunca gökyüzünü örter yeşil fındık dalları. Vadileri çevreleyen yollar Tikenci köyünü bağlar ilçeye. Denizden gelen bulutlar rüzgarlarla dağlara sürüklenerek akşama doğru köyü örter sessiz sedasız. İşler bitmiş, dinlenme vakti gelmiştir köyde. Koyunlar için bu saatler sevinme saatleridir. Sahiplerinin kucağında bir çocuk gibi şımarırlar usulca. Köylüler daha çok kıble rüzgarlarını beklerler. Bu rüzgarlar esince yağmur getirmez ve fındıklarını serme zamanı geldiğinde işlerini kolaylaştırır. Ağaçların en yüksek tepelerine kadar çiçekler tırmanır. Rüzgara karşı sallanırken çiçekli ağaç dalları etrafa yayılır mis gibi kokular. Her mevsimde doyumsuz güzellikler sergiler doğa. Bu görüntülerle tabiat süslenmiş olur. Bol ve bereketli topraklar yüzünü güldürür burada yaşayanların. Fındık bahçelerinin arasında akar gider bir su yolu. Eski bir değirmenin kapısına götürür sizi. Değirmenler, köylerin berekete, emeğe, ekmeğe açılan kapıları.
Geçmişimizde ve kültürümüzde önemli yeri olan unutulmaz kültürel yapılar. Köyde bulunan mağara başka bir ilginç görselliğe sahip. Köyü dolaşırken yer yer rastlayacağınız çeşmelerse başka zenginlik buralarda. Doğa, yağmur sularını toprağın derinliklerine çeker ve yağan yağmur sularını tutarak bir su hazinesi oluşturur. Bu nedenle çeşmelerden çıkan pınar suları hem temiz hem de soğuktur. Doyasıya kana kana içesiniz gelir mis gibi çeşme sularından. Köyün yamaçları ladin ağaçlarıyla kaplı. Buradaki ormanlar köy halkı için büyük hayati önem taşıdığı gibi köyün görünümüne de güzellik katmakta. Karalahana, taze fasulye, pazı, galdirik, karabakla. Her evin bahçesinde bulabilirsiniz bolca. Her köyde olduğu gibi burada da birleşme noktasıdır köy camisi.
Köyün en güzel noktasında yer alır ve açar kapılarını her namaz vakti köy sakinlerine. Köyün dertleri, sorunları, sevinçleri köy lokalinde paylaşılıyor. Muhtar öncülük eder köy halkına. Birliğin, bütünlüğün temelleri atılır beraberce. Tikenci köyüne veda ederken yalnız kalmış eski evler veda eder bize sessizce.